Şimdi arkadaşlar, TestFlight'a uygulamamızı atmamız gerekiyor bahsettiğim gibi. TestFlight nedir bilmeyen varsa, normalde uygulamalarımızı test ederken, yani unit testten falan bahsetmiyorum. Uygulama bitti. Artık bunu alacağız ve şeye vereceğiz işte. Kullanıcıya test ettireceğiz ya da ne bileyim şirket içinde falan test edeceğiz. Direkt iPhone'larını insanlar yüklesin diye şu TestFlight kısmına girerseniz buraya uygulamamızı submit edebiliyoruz. Ve insanlar da daha yayınlanmadan, App Store'a koyulmadan buradan indirip kullanabiliyorlar. Zaten normalde yapmamız gereken bir şey. Burada internal testing kısmı var. Tamamen şirket içinde ya da tanıdığınız kişilere falan vererek test ettirebiliyorsunuz bunu. Internal testing kısmına tıklarsanız bir internal grup oluşturabiliyorsunuz. Yani şirket içi grup, ne bileyim mesela işte software grubu, software team grubu vesaire gibisinden. Burada yeni bir grup oluşturabiliyorsunuz mesela ve burada testerlarınızı tanımlayabiliyorsunuz. Ben şimdi mesela kendimi tester olarak tanımlayacağım. Bir hata verdi bana tekrar, o yüzden refresh ediyorum. Arada maalesef App Store Connect'te böyle şeyler olabiliyor. Kendimi tester olarak tanımlayacağım. Kendi iPhone'umda kullandığım ID'yi vesaire tester olarak buraya tanımlayabilirim. Zaten kendi hesabım olduğu için işte kendim çıktım. Direkt add diyebilirim. Böylece kendim tester olarak koyabilirim. Tabii ki siz de istediğiniz sürece farklı testerları da ekleyebilirsiniz. Ama bizim derdimiz şu an test etmek falan değil, en azından bir kere TestFlight'a atmış olmak bu uygulamayı. O yüzden de boş atmak yerine hazır yeri gelmişken artık podları yükleyip, yani SDK'yi yükleyip beraber atalım diye düşünüyorum. Onu yapabilmek için de ne yapacağız? Tabii ki dokümantasyona geri döneceğiz. Dokümantasyon içerisinde iOS Initialization kısmında ne yapmamız gerektiği bize anlatılıyor zaten. Manuel entegrasyon var. Manuelle işimiz yok. CocoaPods entegrasyonu var ya da Swift Package Manager'la entegrasyon yapabiliyoruz. Ben genelde Pod'la, CocoaPod'la yapıyorum ama özellikle şeyde sorun çıkartabiliyor, işte M1, M2 çiplerde sorun çıkartabiliyor CocoaPods. O yüzden isterseniz Swift Package Manager'la bunu entegre etmeye çalışalım. Entegre etmek için tabii ki File deyip buradan Add Packages'ı seçmemiz gerekiyor. Package'ların içinden AppMate'i aratıp bulmamız gerekiyor. Tabii ki hangi adresi aratacağımız bize burada veriliyor zaten GitHub'da. Bir Git adresini aratacağız. Buradan direkt o paketi aratıyorum. Daha önce de yapmışsınızdır. Eğer yapmadıysanız, bu arada bunları kullanmayı bilmiyorsanız eğitim içerisinde, benim Udemy eğitimi içerisinde anlatılıyor. Mutlaka onlara göz gezdirmeniz gerekiyor. AppMate'i seçiyorum. Add Package diyorum. Package benim için AppMate'ten indiriliyor zaten ve buraya otomatik olarak getirilecek. Başka da şu an bununla ilgili bir şey yapmayacağım. Direkt olarak bunu alıp yükleyeceğim açıkçası. Add Package diyorum.
AppMate buraya geldikten sonra bu arada normalde işte direkt buradan import ederek kullanmaya başlayabiliyorsunuz. İşte import AppMate dediğimizde bizim için kullanılabilir hale geliyor. Yani bunun altında mesela purchase client, purchase kodlar vesaire AppMate'ten gelen şeyleri kullanmaya başlayabiliyoruz. Ama bunların kullanımını zaten göreceğiz dediğim gibi. Şu an için derdimiz o değil. Şu anda AppMate'i getirdik bilgisayarımıza, Xcode projemizin içerisine. Bunu alıp ben upload etmek istiyorum. Nasıl yapacağım? Bunu zaten yine dediğim gibi Udemy eğitiminde görüyoruz ama hemen bir görelim. Öncelikle şuradan simülatörden build kısmını seçiyoruz. Any iOS device yazan kısmı seçiyoruz. Sonra product kısmına geldiğimizde archive dememiz gerekiyor. Bu bizim için hem build ediyor hem de arşivliyor bunu. Arşivlenen ürünümüzü direkt App Store'a buradan otomatik olarak upload edebilir hale geleceğiz. Bakın bu şekilde buraya geldi gördüğünüz gibi. Distribute dediğimizde App Store Connect'e koyacağımızı söylüyoruz. Upload dememiz gerekiyor App Store Connect için. Bu öncelikle işte imzalama işlemlerini, ıvırlarını, zıvırlarını bizim için yapıyor. Arşivlemeye çalışıyor. En sonunda da App Store'a bağlanıp yollamaya çalışıyor. Next diyeceğim. Sign in'i kendin ayarla diyorum. Bunları büyük ihtimalle zaten daha önceden yapmışsınızdır ve uygulamanızı bir kereye mahsus yüklemişsinizdir diye düşünüyorum. Ama yapmadıysanız bu şekilde yüklenebiliyor. En azından onu da öğrenmiş oldunuz. En sonunda bu şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Upload diyorum ve benim için upload başlıyor. Şimdi bu yüklenene kadar bekleyeceğiz. Bakalım bir hata mesajı vesaire alıyor muyuz? Evet, ilk hata mesajımızı aldık bile. Ya ikonlar yok, o yüzden ikonla ilgili hata veriyor. Yani bizim App Store'a attığımız şeylerin ikonu olması lazım, o yüzden sıkıntı çıkartıyor. Bu arşivi silebiliriz. İkon koymayı unuttuk, hemen ikonlarımızı da koyalım. Nasıl koyacağız? Assets kısmından app ikonları doldurmamız gerekiyor açıkçası. Şöyle yapabiliriz. Direkt hazır bir ikon bulabiliriz. App'inizin tabii ki ikonu varsa onu da yapabilirsiniz ama ikon iOS App Icon Generator diye aratayım ben. Buradan çıkan ikonlardan herhangi bir tanesini kullanalım. Burada hazır bir logonuz, bir şeyiniz varsa buraya koyabilirsiniz. Ben mesela bir tane hazır bir logo koyayım. Kendi Akademi Club şirketimizin logosunu koyalım mesela. Şuradan geleyim.
Buradan örneğin şunu aldım, buraya attım. Bununla ilgili iPad'e gerek yok. iPhone'da bana farklı farklı şeyler oluştursun, ikonları oluştursun. Bu ikonları alayım. Buradan hemen bulalım. Şuraya getirelim. Süper. Direkt Assets diye bir şey oluşturmuş. Buradan App Store'un şeylerini falan da Play Store için vesaire de oluşturmuş. Buradan hepsini alıp buraya atabilir miyiz? Bir deneyelim bakalım. Aynen, burada hepsi oluştu gözüküyor. Bir tek şu 1024 olan app ikonu yok. O da burada aslında. Direkt içine atalım. Aynen oldu. Gördüğünüz gibi ikonları koymuş olduk buraya. Şu şekilde şu anda artık bir problem kalmamış olması gerekiyor. Yine de test etmek için tekrar bir build alacağız. Hemen Any iOS device'e geliyorum. Arşivle diyorum. Bu ikonları doğru düzgün alabildi mi vesaire görüntüleyelim. Tabii ki siz normal bir uygulamanızla çalışıyorsanız zaten bir ikonunuz mikonunuz vardır diye düşünüyorum. Ama yoksa da işte böyle hazır test etmek amaçlı bir ikonla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yoksa internetten hazır ikonları vesaire bile indirebilirsiniz açıkçası. Şimdi tekrar bir yüklemeye çalışacağım. Bakalım upload edebiliyor muyuz? Evet, gördüğünüz gibi upload oldu. Herhangi bir sıkıntı yok. Şeyi yaptıktan sonra, ikonları koyduktan sonra tahmin ettiğimiz gibi. Şimdi bunu bir aşağı indirelim. Buradan gelelim, bir şeyimizi açalım yine. App Store'umuzu açalım. Şimdi App Store'umuzun içerisinde bu arada bir refresh edersek, yani yine Purchase Test New olan uygulamamızı ya da işte artık hangi uygulamayı oluşturduysanız onu açarsanız buraya yavaş yavaş yüklenecek bu. Hemen direkt çat diye yüklenmeyebiliyor. Bir build'ın gelmesi biraz uzun sürebiliyor. Tabii ki şimdi App Store kısmından, App Information kısmından vesaire de bu görünebilir. Şuradan göstereyim size. Build kısmından bakın, şu anda herhangi bir şey gözükmüyor buradan. Test Flight kısmına girdiğinizde de hemen bir şey gözükmüyor. Şu anda Test Flight'a girdiğimde bakın gözükmeye başladı. Processing diyor. Yani şu anda işleniyor bu. Ancak işlenme bittikten sonra biz bunu kullanabilir hale geleceğiz. İşleme bittikten sonra bunu tıklayarak artık bunu hani test flight'a attığımızı garanti altına alacağız. Ama işlemenin bitmesi gerekiyor. Bu da bir 10-15 dakika sürebiliyor bazen arkadaşlar. O yüzden buraya kadar geldiyseniz burada duralım. Bir sonraki dersimizde tekrar devam edelim.